Soğuk yağmur damlaları mezarlığın sessiz atmosferini nemlendiriyordu. İnsanlar toplanmıştı ama kimse bir şey söylemiyordu. Beyaz bir çarşafa sarılı bir kızın cesedi mezara konmuştu. Ve tuhaf olan şu ki yüzlerce kara karga mezarın üzerinde uçuyordu. Kimse onları uçurmaya cesaret edemiyordu. Sanki sessiz bir mesajı yerine getiriyorlardı. Sanki mezarı koruyorlardı. Ya da intikam alıyorlardı. O kız kimdi? Gökyüzü hüzünlü, kuşlar da huzursuz olan kızın cenazesinde. Hikaye oradan 6 yıl öncesinden başlıyor. Hatice nazik, peçeli, Kur'an ezberleyen bir kızdı. Gözlerinde huzur, dilinde Kur'an ve kalbinde acı vardı. Sıradan bir kasabada yaşıyordu ama kalbi çok özeldi. Hatice evlendikten 3 ay sonra iş için Amerika'ya giden eğitimli genç Süleyman ile evliydi. Süleyman karısını 2 yıl içinde arayacağına söz vermişti ama 2 yıl 5 yıla dönüştü. Hatice bekledi. Sabah akşam telefonda Süleyman'ın sesini duymak iç ısıtan bir şeydi ama yavaş yavaş o ses de değişmeye başladı. Hatice meşgulüm. Yarın konuşuruz. Hatice, soruların çok fazla olmaya başladı. Hatice, artık anlamalısın. Ve sonra bir gün, o gün de geldi. Telefon çaldı ama Süleyman'ın sesi değildi. Başka bir kadının sesiydi. Hatice abla, ben Süleyman'ın karısıyım. Amerika'da benimle evlendi. Sana sadece artık seninle hiçbir ilgisi olmadığını söylemek istedim. O an Hatice'nin ruhuna bir yıldırım gibi düştü. Her gün onun için dua eden kadın sırtından hançerledi. Ama Hatice sessiz kaldı. Ne bir çığlık ne de bir fırtına vardı. Kur'an'ı açtı ve sadece bir ayet okudu. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Ailesine anlattığında hepsi onunla alay etti. Eksik olan sen olmalısın. Kızlar sabreder, boşanma istemezler. Bir kadının kocasından boşanmasını istemesi yakışmaz. Hatice sustu ama yüreği paramparçaydı. Hatice o gece rüyasında kendini bir mezarda yatarken gördü ve etrafında kargalar uçuşuyordu. Rüyasından uyandığında yüzünde garip bir ışık vardı. Abdest aldı, teheccüd namazını kıldı ve Kur'an'ı bitirdi. O günden sonra mahallesindeki kızlara Kur'an öğretmeye başladı. Yetimleri evlat edindi. Dullara yardım etti. Ama kocasından kimseye bahsetmedi. Eskiden kırılan kızın artık başkalarıyla bağ kurmaya başladığını söylerlerdi ama içinde bir yara hep kanıyordu. Ve sonra 6. sınıfta bir sabah aniden bayıldı. Hastaneye kaldırıldığında doktor kalbi tepki verdi. İçten ölmüştü, dedi. Hatice gözlerini kapattı. Sonsuza dek.
Ve bugün mezarında kargalar toplanıyor. İnsanlar bunların karga olmadığını söylüyor. Bunlar sessiz bir kadının içinde ne kadar fırtına olduğunu tüm dünyaya göstermek için toprağa kazmak isteyen çalınmış hayalleri. Hiç mezarı bile konuşmaya başlayan kadar sessiz birini gördünüz mü? Akşam sessizliği mahalleye yağıyor gibiydi. Her kapıya ve duvara bir hüzün tabakası çökmüştü. Hatice'nin cenazesinin üzerinden 2 gün geçmişti ama adı hala her evde yavaş yavaş tekrarlanıyordu. Ne kadar iyi, ne kadar sessiz bir kız, ne günah işlemişti. Mahallenin kadınları birbirleriyle konuşuyorlardı ama kimse cevap veremiyordu. Hatice'nin odası olduğu gibi bırakılmıştı. Kur'an açıktı. Başörtüsü yastığına konmuştu ve pencereden hafif bir esinti estiğinde Hatice'nin nefesini hatırlatan bir çarşaf gibi hissediyordu. Ama en şaşırtıcı olanı her gün Hatice'ye Kur'an okumak için gelen kızlardı. Aralarında yetim bir kız olan Zeynep de vardı. 67 yaşındaydı. İri gözleri, yanaklarında yara izleri ve kalbinde tuhaf bir ateşle. Zeynep cenaze günü mezarın başında sessizce duruyordu. Ne ağlıyor ne de hareket ediyordu. Gözler mezarda. Elde ise Hatice'nin verdiği küçük dua kitabı. Üçüncü gün tüm mahalleyi bir kez daha sarsan aynı şey oldu. Sabah ezanı okunuyordu. Camiye giderken biri Hatice'nin mezarından bir ses duydu. Birkaç karga yüksek sesle gagalıyordu ama sıradan kargalara benzemiyorlardı. Hareketleri sanki bir şey çıkarmak istiyor gibiydi. Mevlid Efendi yaklaşınca tüm kargalar birlikte uçup gitti ve mezarlar bir şeyler söylüyor gibiydi. Aynı akşam Zeynep Hatice'nin annesine geldi ve şöyle dedi. Teyze, Hatice Api rüyamda bana Kur'an'ın bana emanet olduğunu söyledi. Eğer ben de hafız olursam ruhu huzur içinde yatacaktır. Bunu duyan Hatice'nin annesi neredeyse ağlayacaktı. Kendisi ölümüne kadar Kur'an okumaya devam etti. Belki de şimdi ölümünden sonra bile insanları Allah'a bağlıyor. O gece Hatice'nin kocası Süleyman Amerika'daki ofisinde oturuyordu. Aniden telefonuna bir mesaj geldi. Hatice vefat etti. Süleyman'ın kalbi hızla atıyordu. Sandalyeye oturdu ve gözlerini kapadı. Ama önünde beliren manzara huzurunu kaçırdı. Hatice beyaz bir kefen içindeydi ama gözlerinden yaşlar akıyordu ve etrafında kargalar uçuşuyordu. Çığlık atarak uyandı. Nefesi daraldı. İlk kez gerçekten masum bir kalbimi gömdüm diye düşündü. Ama belki de artık pişmanlık zamanı geçmişti. Hatice'nin mezarı artık sessiz değildi. Zeynep her gece orada Kur'an okur. Kargalar da sessizce oturup dinlerdi. Belki de Allah o hatıranın kurban edilmesine öyle bir nur vermişti ki ölümden sonra bile yaşayanların kalplerini uyandırıyordu. Bazen suskunluk bile bir şahitlik olur. Hatta birinin namusu gömüldüğünde mezar bile haykırır. Sabahın üçüydü. Bütün sokak lambaları sönmüştü ama Zeynep uyanıktı.
Hatice'nin mezarında hafız olmaya yemin eden o küçük kız önündeki masada üzerinde hala belli belirsiz parmak izleri olan Hatice Api'nin Kur'an'ı vardı. Zeynep Kur'an'ı öptü ve yavaşça okumaya başladı. Ama aniden her gece uyumadan önce duyduğu aynı sesler kulaklarında çınlamaya başladı. Sanki biri onu çağırıyordu. Ne yumuşak ne de sert bir ses. Sadece sessizliğe bürünmüş acı dolu bir çağrı. Pencereye gitti. Perdeyi araladı ve uzaktaki mezarlığa doğru baktı. Orası karanlıktı. Ama sonra aniden bazı gölgeler hareket etmeye başladı. Zeynep gözlerini sertçe ovuşturdu ve aniden o birinin Hatice Api'nin mezarında oturduğunu hissetti. Çığlık atmak istedi ama sesi boğazında düğümlendi. Arkasını döndü. Kur'an'ı göğsüne bastırdı ve başını yastığa koyarak uykuya daldı. O gece Süleyman da huzursuz bir uyku çekti. Yeni eşiyle birlikte dekore ettiği Amerikan dairesinde kalbi bomboştu. Eşi yanında oturmuş Netflix'te film izliyordu ama Süleyman'ın gözleri boşluğa dalmıştı. "Ne oldu?" diye sordu eşi. Süleyman şaşkınlıkla, "Birkaç günlüğüne Pakistan'a gitmek istiyorum," dedi. "Şimdi mi? Neden?" "Aniden bilmiyorum. Yüreğim huzursuz." Yüreğinde bir sızı hissetti. Sanki yerine getirilmemiş bir söz, bir suç onu kovalıyordu. Sabah uçağıyla Pakistan'a vardı. Eve varır varmaz annesi asık bir suratla kapıyı açtı. "Geldin mi? Öldü. Süleyman, geride bıraktığın cenazesi bile seni affedemedi." Süleyman'ın adımları titriyordu. "Anneciğim, beni mezarlığa götür. Sadece bir kez mezarına ellerimi koymak istiyorum. Sadece bir kez." Annem soğuk gözlerle, "Hayatın boyunca kalbini tutmadığın, şimdi mezarına ellerini koymanın ne anlamı var?" dedi. Süleyman sessizdi. Öğleden sonra mezarlığa vardı. Aynı mezar, aynı beyaz toprak ve aynı sessizlik. Ama elini mezara koyar koymaz havada aniden tuhaf bir ses duyulmaya başladı. Yakındaki ağaçlarda tüneyen kara kargalar yüksek sesle ses çıkarmaya başladı. Süleyman geri çekildi. "Ne bu benim? Hoş geldin mi yoksa cezam mı?" diye sordu kendi kendine. Mezarın yanında yerde eski bir kağıt duruyordu. Onu aldı. Hatice'nin el yazısıyla yazılmış eski bir duaydı. "Allah'ım kocama hidayet ver. Benim olmasa bile onu dünyanın en büyük dalaletinden koru. Amin." Süleyman'ın gözleri nemlendi. Oturdu ve ilk kez gözlerini kapatıp affedilmeyi diledi. Ama af ne zaman kabul edilir? Zamanı geldiğinde ve Hatice bu dünyadan ayrıldıktan sonra belki de onun için zaman tükenmişti. Aynı gece Zeynep rüyasında Hatice AP'yi gördü. Hafif bir gülümsemeyle, "Zeynep, sen Kur'an'ı tuttun. Şimdi o da seni tutacak. Kabrim artık nur oldu. Sesin de oraya ulaşıyor," dedi. Zeynep uyandı ve dudaklarında sadece tek bir ayet vardı.
Ve Allah iyilik edenleri sever. Bazen birini terk etmek her şeyi bitirmez. Ama sabredenlerin duaları gökleri titretir ve kargalar mezarlarına gelir ve şu mesajı iletir. Kadın öldükten sonra bile yaşıyor. Zeynep şafak sökmeden uyandı. Abdest aldı ve Hatice Api'nin kendisine verdiği Kur'an'ı açtı. Küçük yaşta sanki biri kalbine yerleştirmiş gibi dilinden Rahman suresi akıyordu. Ama aynı zamanda her gün şu soruyu düşünüyordu. Hatice Api gerçekten gitti mi? Yoksa duaları bugün hala benimle mi? Bu arada mahalleden Hatice'yi sık sık kıskanan Şekil Habibi adlı bir kadın bir gün aniden Zeynep'in evine geldi. Elinde bir zarf ve yüzünde pişmanlık vardı. Kızım, bu Hatice'nin günlüğü. Cenaze günü yanlışlıkla elime aldım ama hiç açmadım. Bugün kalbim kabul etmedi. Bu yüzden geri veriyorum. Zeynep titreyen ellerle günlüğü aldı ve oturdu. Günlükte şunlar yazılıydı. Dünyanın sessiz kalmayı öğrettiği ama yüreğine acı yazmasına izin verdiği Hatice binti Emin. İlk sayfayı açtığımda ilk cümle şöyleydi. Süleyman'dan şikayetim yok. Belki de kaderimdi ama Rabbim orada değil mi? O benim hakkımda her şeyi biliyor. Zeynep'in gözleri doldu. Her sayfayı okudu. Her kelime Hatice'nin sessiz çığlığına dönüştü ve göğsüne gömüldü. Kocam Amerika'ya gidip tekrar evlendiğinde Allah'a tek bir şey söyledim. Ya Rab, kalbimi katılaştırma. Bana insanları sevmeyi unutturma. Annem sabret dedi. Babam namusunu koru dedi. Ben de dedim ki Kur'an'ı tutalım. Asla aldatmaz. Bu dünyanın hiç bilmediği bir gerçekti. Ve bugün Hatice'nin mezarında Kur'an okuyan küçük bir kızın elindeydi. Aynı gece Zeynep günlüğü Hatice'nin annesine verdi. Anne ona sarılıp ağladı. Bu bir günlük değil. Bunlar kızımın nefesleri. Bu arada Süleyman gece gündüz mezarlığı ziyaret etmeye başladı. Sessizce oturur. Hiçbir şey söylemezdi. İnsanlar onun delirdiğini söylerdi. Ama bir gün Hatice'nin annesine şöyle dedi. Teyze, Hatice'nin günlüğünü okuyabilir miyim? Belki bugün sessizliğini dinleyebilirim. Anne şöyle dedi. Onun sessizliğini dinlemekten utanıyor olmalısın. Sende var mı? Süleyman gözlerini indirdi. O gün mezarın başına oturdu ve tüm kalbiyle tövbe diledi. Aman Tanrım, onu terk ettim ama o beni terk ettikten sonra bile hayatımdan çıkmadı. Her gece rüyalarımda sessizliğiyle karşılaşıyorum. Mezarın başında oturan Zeynep tüm bunları duydu ve Kur'an'dan şu ayeti okudu. Şüphesiz iyilikler kötülükleri giderir. İyilikler kötülükleri giderir. Belki de Hatice'nin iyiliği birinin günahına kılıf olmuştu. O gece gökyüzünde tuhaf bir sessizlik vardı. Mezarın üzerinde oturan kuşlar sessizdi. Hava mis gibi kokuyordu ve Zeynep'in yüreği ilk kez Hatice'nin mezarının artık ışıkla dolduğuna inandı.
Bazen insan öldükten sonra o kadar çok yaşar ki sessizlikleri bile sese dönüşür. Sabah ezanı okunduğunda Zeynep her zamanki yerinde oturmuş Kur'an okuyordu. Ama bugün dudakları sessizdi. Gözleri boş, yüzü korkuyla dolmuş gibiydi. Bir önceki gece gördüğü rüya yüreğini titretmişti. Hatice Api rüyasında sadece tek bir cümle söylemişti. Zeynep, odamın dolabında bir sır daha var. Oku. Anla ve kimseyi içeri alma. Zeynep abdest alıp doğruca Hatice abinin odasına gitti. O da Hatice'nin dün sabahki haliyle aynıydı. Yastığın üzerinde hafif bir koku vardı ve duvardaki Fatiha suresinin çerçevesi hafifçe titriyordu. Dolabı açtı ve eski çarşafların, dosyaların ve boş ajandaların altında küçük bir tahta kutu vardı. Üzerinde bir anahtar asılıydı ve içinde bir mektup vardı. Zeynep mektubu eline aldı ve açtı. Hatice'nin son mektubuydu ve üzerinde tarih yazılıydı. Ölümden bir gün önce mektubu okumaya başladı. Yarın hayatta olmazsam bil ki sessizliğim bir zaaftan kaynaklanmıyordu. Onurumu çiğneyenin onurunu kurtarmak için susmayı tercih ettim. Süleyman'ın gidişi beni yıkmadı. Bu toplumun verdiği cezalar beni yıktı. Kur'an ezbercisiydim ama kocam beni boşadığında herkes ibadetimi unuttu ve kaderime lanet etti. Zeynep, boşanmış bir kadın görürsen onu küçümseme. Kalbi kırık bir kadın genellikle Allah'a en yakın olandır. Zeynep'in elleri titremeye başladı. Hatice'nin annesine koşup mektubu gösterdi. Anne mektubu okudu ve gözyaşları dinmedi. Kızımın en büyük ibadeti sabrıydı ve bu dünya her zaman sabırlı olanları sessizliğe gömer. Aynı gün Süleyman tekrar geldi. Caminin dışında elinde bir tesbih ve yüzünde bitkin bir ifadeyle oturuyordu. Zeynep, Hatice beni hiç affetti mi? Zeynep mektubu önüne koydu. Oku ama her kelimede gözlerini kapat ve bunun yaşayan bir kadın tarafından değil mezarda bile senin için dua eden kadın tarafından yazıldığını hayal et. Süleyman mektubu okudu ve yere secde etti. Allah'ım beni ona layık kıl. Mezarının üzerinde oturan kargaların sıradan kuşlar olmadığını biliyorum. Onlar günahlarıma şahitlik ediyorlar. Zeynep o gece Hatice'nin mezarına vardı ve garip bir şey gördü. İlk kez mezarın üzerinde beyaz bir güvercin oturuyordu ve bu kara kargaların arasında sessizce duruyordu. Zeynep'in kalbinden bir ses yükseldi. Hatice, sen beni affettin mi? Gözlerinden yaşlar akıyordu ve elinde açık bir Kur'an vardı. Ve sizi mutlaka imtihan edeceğiz. Ta ki sabredenler seçkinleşinceye kadar. Belki de Hatice'nin imtihanı bitmişti ve sabrı göklere yazılmıştı. Gece yarısıydı. Tüm mahalle derin bir uykudaydı. Ama Zeynep'in gözlerinde uykudan eser yoktu. Hatice'nin mezarının başında oturmuş. Günlüğündeki son yazıyı okuyordu. Ben sadece Rabbime şikayet ederim. Allah'ın kullarına değil.
Öldükten sonra bile mezarımın Kur'an kokusuyla dolmasını isterim. Ve mezarıma biri gelirse bir an Allah'ı hatırlasın. Tek isteğim bu. Zeynep'in gözlerinden yaşlar süzülmeye başladı. Elini mezara koyup şöyle dedi. Mezarın bana cennet gibi kokuyor Hatice. Ve hayatın benim için yaşayan bir Kur'an tefsiri. Aynı anda sessiz karanlıkta Süleyman da mezarlığın bir köşesinde duruyordu. Zeynep'in sesini duyabiliyordu ama öne çıkmaya cesaret edemiyordu. Bir süre sonra sessizce mezara yaklaştı ve yere oturdu. İlk kez hiçbir mazeret ileri sürmeden, hiçbir açıklama yapmadan Hatice'nin mezarından özür diledi. Hatice, sen sustun. Ben konuşmaya devam ettim. Sen acı çekmeye devam ettin. Ben ise koşmaya devam ettim. Şimdi senin sözlerinde boğuluyorum. Bana ölerek yaşamayı öğrettin. O anda aniden gökyüzünde bulutlar gürledi ve hafif bir yağmur başladı. Zeynep gökyüzüne baktı, gülümsedi ve şöyle dedi. Yine mi ağlıyorsun Hatice? Yoksa Allah mı senin için ağlıyor? Süleyman Zeynep'e şöyle dedi. Oğlum, bana Hatice'nin her gün kıldığı duayı öğretebilir misin? Zeynep gözlerinde yaşlarla şöyle dedi. Evet, her zaman şöyle derdi. Allah'ım, kapından ayrılırsan beni geri getir. Eğer yorulursan bana yakınlığını ver. Ve eğer biri beni kırarsa beni tekrar toparla. Süleyman bu duayı yüreğine aldı. Ertesi gün Süleyman bir duyuru yaptı. Tüm mal varlığıyla bir medrese inşa etmeye karar verdi. Hatice Bint Emin Medresesi. Mahalle halkı şaşırmıştı. Bu aynı Süleyman mı? Hafıza adındaki karısını terk eden mi? Şimdi onun adına bir medrese mi yaptırıyor? Ama zamanın çarkı dönüyordu. Medresenin ilk dersi Zeynep ile başladı. Hatice Api'nin Kur'an öğrettiği aynı tahtta oturuyordu. Mahalleden birçok kız gelmeye başladı. Dullar, yetimler hepsi Zeynep'in dilindeki Kur'an'ı dinleyip ağlıyordu. Bazen insanlar Hatice'nin sesini duyunca sessizliğe gömülürdü. Şimdi Zeynep'in sesinde aynı titreme, aynı huzur, aynı ışık vardı. Bir gün Süleyman'ın yeni karısı bir kadın geldi. Elinde bir not vardı. Amerika'ya dönüyorum. Biliyorum. Asla benim olamazsın. Artık Hatice'insin. Mezarının, sabrının ve bağışlayıcılığının. Süleyman notu alıp Hatice'nin mezarına koydu. Gösterdiğin sabra saygılarımı sunmak için geldim. Mezar sessizliğini korudu ama sanki gökyüzü bu anı koruyormuş gibi mezarın toprağına yağmur damlaları düşmeye devam etti. Bazı insanlar yaşar ama ruhen ölür. Bazıları da ölür ve zamanın duvarlarını aydınlatan bir ışık olur. Hatice'nin mezarında yeni bir gün doğmuştu. Güneş yumuşak, rüzgar hafif ve gökyüzü bir tür dinginliğe bürünmüştü. Hatice Bint Emin Medresesi artık düzenli olarak çalışmaya başlamıştı.
Zeynep'in sesi Hatice'nin bir zamanlar kendi dilinde sahip olduğu aynı etkiyi taşıyordu. Sadelik, acı ve aydınlık. Süleyman her gün gelir medresenin kapılarına ve duvarlarına bakar ve sessizce geri dönerdi. Ama kalbinde hala bir boşluk vardı. Kimseye anlatmadığı bir gerçek. Bir gece Hatice'nin annesini aradı. Artık konuşmaktan çok sessizce dinlemeyi öğrenmiş yaşlı bir anne. Teyze, sabrına tanıklık etmek istiyorum. Ama önce bir gerçeği dinle. Anne sessizce karşısına oturdu. Amerika'ya vardığım gün Hatice'yi de yanıma almayı düşünüyordum. Ayrıca evraklarını da tamamlıyordum. Ama orada bir kadınla tanıştım. Sadece bedeni vardı, ruhu yoktu. Belki de dünyanın cazibesinden, belki de kendi egomdan ona çekildim. Ama Hatice o zaman da hiçbir şey söylemedi. Ondan boşandım sadece bir mektupla ve ister hayatta ister ölü olsun onu hiç geri aramadım. Yaşlı anne onu dinledi ve gözlerini kapattı. Bütün bunları biliyordum ama Tanrı'ya dedim ki, eğer kızım gerçekten seninse hesabını yalnızca sen göreceksin. Bu dünyanın insanlarını geride bırak. Süleyman'ın gözleri yaşarmaya başladı. Teyze, mezarında bir ayet okumama izin verir misin? Anne başını salladı. Git, git ve oku. Belki o mezar şahitliğini kabul eder. Süleyman gecenin son saatlerinde elinde küçük parlayan bir Kur'an ile kabre ulaştı. Zeynep çoktan orada oturmuş. Zümer suresini okuyordu. Süleyman'a baktı ve sessizce kenara çekildi. Süleyman kabre oturdu ve şöyle dedi. Hatice, senden her şeyimi aldım ama şimdi Kur'an'ını almak istiyorum. Sen kazandın, ben kaybettim. Ama belki de mağlubiyetim yenilgimde gizlidir. O anda kabir başında oturan kargalar bir araya toplandı. Gökyüzündeki ayın etrafında hafif bir ışık yayıldı. Süleyman'ın gözlerinden bir sel gibi yaşlar aktı. Zeynep ona baktı ve yumuşak bir sesle şöyle dedi. Eğer doğru söylüyorsan o zaman artık Hatice adına yaşıyorsun. Bağışlanman için değil, onun gibi hala yaşayan ölü kızları için. Ertesi gün medresede bir duyuru yapıldı. Süleyman artık her cuma kız çocuklarının eğitimi için dersler verecekti. Sadece Hatice adına sessizce medresenin duvarına bir levha asıldı. Giden ama gitmeyen. Zeynep ilk kez Kur'an'ı kapattı. Gözlerini yumdu ve şöyle dedi. Allah'ım, bir kadın senin için her şeye katlanırsa, hatta kargalar bile mezarında şahitlik ederse bağışlanması nasıl olur? Bazı insanlar sadece gömülmekle kalmaz. Zamanın en büyük tanıkları olurlar. Bugün medresede özel bir gündü. Her oda çiçeklerle doluydu. Hatice adına ilk Kur'an konferansı yapılıyordu. Zeynep sahnede duruyordu ve elinde aynı günlük vardı. Hatice AP'nin artık bu medresenin ışığı haline gelen günlüğü.
Zeynep bugüne kadar kimseye anlatılmamış olan günlüğün sayfasını sessizce açtı. Hayatımda sadece bir kez eş olma hakkını istedim. O gün kocam gülümsedi ve sen sadece Kur'an için doğdun. Benim için değil, dedi. O gün belki de bir kadın olmadığımı hissettim. Ben sadece kimsenin hissetmeye hakkı olmayan bir ibadethaneydim. Tüm salon sessizliğe gömüldü. Bazı kızlar ağlamaya başladı. Bazı kadınlar ise gözleri yere bakarak oturdu. Süleyman arka sırada oturmuş. Tüm bunları dinliyordu. İçinde bir savaş hüküm sürüyordu. Erkekliği, pişmanlığı, egosu ve kırılmış tövbesi. Zaynab şöyle devam etti. Bugün sesini hiç yükseltmeyen kadını anıyoruz ama sessizliği bugün dünyayı sarsıyor. Mezarının üzerinde oturan kargalar, çektiği acının bir kanıtı. Dualarıyla da ışığımız. Toplantının sonunda Süleyman sahneye çıktı. Herkesin önünde durdu ve hayatını küle çeviren gerçeği ilk kez dile getirdi. Ben Süleyman'ım. Hatice'nin kocası onu boşadı ve ancak ölümünden sonra yerini tanıdı. O kadının sabrının, Kur'an'ının, Allah sevgisinin o benim gibi duyarsız biri için bile bir hidayet kaynağı olduğuna şahitlik ederim. Şimdi hayatımın geri kalanını onun hayallerini gerçekleştirerek geçireceğim. Söz veriyorum ki bir daha hiçbir Hatice Süleyman'ın ihmali yüzünden gömülmeyecek. Tüm medreseye sessizlik çöktü ama gökyüzünde bulutlar gürlemeye başladı. Aniden yağmur yağmaya başladı ve o anda Zeynep gördü ki kara kargalar yine Hatice'nin mezarının etrafında toplanmıştı. Ama bugün gagalamıyorlardı. Bugün sadece sessizce oturuyorlardı. Sanki şimdi zamanı geldi. Bir vaat daha yerine getirilecek diyorlardı. Aynı gece Zeynep rüyasında beyazlar içinde elinde Kur'an, yüzünde nurla Hatice Api'yi gördü ve dudaklarında sadece tek bir cümle vardı. Zeynep, şimdi öğretilecek son ders kaldı. Konuşan kabrim son kez çığlık atacak. Hazır ol. Zeynep'in gözleri açıldı. Yüreğinde tuhaf bir huzursuzluk vardı. Sanki çok büyük bir şey olacakmış gibi. Kabirin kendisi tekrar konuşacağına söz verdiğinde, işte o zaman nihai gerçeğin dünyayı sarsacağını anla. Sabahın 5'iydi. Zeynep abdest aldı. Kur'an'ı eline aldı ve Hatice Api'nin kabrine doğru yürüdü. Ama bugünkü atmosfer eskisi gibi değildi. Gökyüzünde bulutlar yoğun, kuşlar sessiz ve havada tuhaf bir huzursuzluk vardı. Sanki sessiz bir fırtına dünyayı sarıyordu. Mezarlığa vardığında yüreği aniden sızladı. Hatice Api'nin mezarı açıktı. Dışarıda toprak vardı ve düzinelerce kara karga mezarın etrafında dönüyordu. Kimisi yerde oturuyor, kimisi havada uçuyordu ama hepsi sessizdi. Kesinlikle sessiz. Zeynep korkmuyordu. Kur'an'ı sıkıca tuttu. Kabrin kenarına oturdu ve Mülk suresini okumaya başladı.
Son ayeti okurken gökyüzünde yüksek bir gümbürtü koptu ve sonra sanki biri mezarın üzerine toprak dökmüş gibi hissetti. Otomatik olarak hiçbir insan müdahalesi olmadan Zeynep gökyüzüne baktı ve gözlerinden yaşlar akmaya başladı. Geri mi döndün Hatice? Seni susturanların bugün mezarını kazmak zorunda kaldıklarını dünyaya son kez gösterdikten sonra o anda Süleyman koşarak geldi. Elinde beyaz bir çarşaf vardı ve üzerinde İnna lillahi ve inna ile racun yazıyordu. Bu çarşafı Umre'den getirdim. Hatice'nin mezarına koymak istiyordum. Ama mezar tamamen kapanmıştı. Süleyman titrek bir sesle şöyle dedi. Allah'ım, eğer tek bir affım varsa hayatımın geri kalanını Hatice gibi sessizce gömülen kadınların yanında geçireceğim. Aynı gün medresede bir duyuru yapıldı. Süleyman artık kocası onu terk eden her kadına destek olacak. Haber mahallede hızla yayıldı. Ertesi cuma tüm mahalle ilk kez gördü. Sadece kargalar değil, güvercinler, serçeler ve altın bir kelebek de Hatice'nin mezarına gelmişti. Zeynep yeri öptü ve şöyle dedi. Sessizliğin kazandı. Hatice sen ve şimdi mezarın sonsuza dek yaşayacak. Sonunda Zeynep Hatice'nin her gün okuduğu aynı son duayı okudu. Allah'ım beni o günün rezilliğinden koru. Her yüzün çıplak olacağı ve yalnızca kalpleri Kur'an'a bağlı olanlar kurtulacaktır. Zeynep mezardan dönerken son kez arkasına baktı. Bugün Hatice'nin mezarında ne bir ses vardı ne de kargalar. Sadece bir huzur vardı. Yalnızca öldükten sonra bile gerçeği canlı tutanların mezarlarında olan bir huzur. Bazen bir kadının suskunluğu bir milletin gözlerini açar. Kim Kur'an'ı ezberlerse Allah onun kabrinin rezil olmasına izin vermez. Yeah.